Babam ve Selma annem için de öyle olmuştu. İlmek ilmek örülen bir sevgi. İlmek ilmek yaşanmış bir hayat. İlmek.
Taner, uzun süren İstanbul macerasının ardından nihayet memleketine, Gedelli'ye geri döner. Döner dönmez de kalbindeki en büyük heyecanı Selma ile paylaşmak için sabırsızlanır. Çünkü ona vereceği haber hem umut dolu hem de geleceklerine dair büyük bir adımdır. Selma'nın gözlerinin yeniden görmesi için umut arayan Taner, özel bir doktordan yardım alır. Selma ameliyat masasına yatar. Bu operasyon, onun karanlık dünyasına yeniden ışık getirecektir. Gözlerinin açılması ise birkaç bölüm sonra gerçekleşecek ve seyirciler için duygusal anlar yaşanacaktır. Diğer yandan köyde ise amcaoğulları arasında farklı bir telaş baş gösterir. Süleyman amcanın Almanya'da kurduğu işte, başında duracak kişiyi belirlemek üzere kura çekilir. Herkesin kalbi ağzındadır. Sonuç ise herkesi şaşırtır. Şans bu kez Veysel'den yanadır. Ancak bu talih ona sevinç değil büyük bir burukluk getirir. İçten içe köyünü, ailesini ve dostlarını bırakmak istemez ama mecburen yola çıkacaktır. Süleyman amca büyük çabalarla kurduğu düzeni ayakta tutmak isterken, farkında olmadan amcaoğulları arasındaki bağ zedelemeye başlar. Bu ayrılıklar, köyde duygusal anlara sebep olurken, Sefer ise Kiraz için anlamlı bir sürpriz planlar. Onu sahnede görmek, Sefer'in yüzünü güldürür. Yeni bölümde Fidan karakteri de ekranlara veda edecek. Bu ayrılık dizide duygusal bir boşluk yaratacak gibi görünüyor. Videomuz burada sona eriyor. Eğer siz de bu gelişmeleri merakla bekliyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.